Rüyada yama görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Yama görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada yama görmek. Yama, rüyada yama gören kimse bir sorunun üstesinden geleceksiniz demektir. Güçlüğün kalkması ve sorunun halledilmesi olarak yorumlanır. Üstleri başları yamalı insanlar görmek, maddi sıkıntı habercisidir. Bir kadın bir şeye yama yaptığını görürse, devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.